Çay söyle bana. Şimdi Zafer abi gelecek ya.
Şahin abi nereye gidiyorsun?
Şey gitti yani, bu pilavı yiyor ya.
Onu
Ben de pilav istiyorum Zafer abi.
Tuvalete gidiyorum ya. Tuvalete gidiyorum.
Tamam mı?
Abi bu gene kameraman Cevat geldi. Çekiyor gene.
Yok gitmedi burada.
Gizli çekim.
Nerede?
Burada içeride.
Yok yok yok.
İçeride içeride.
Çabuk gel. Ne yaparız ki alçaktan? Parasını bak bu verecek.
Bizi değil mi?
Gitti gitti. Oynuyor mu bu akşam?
Şahin abi nereye gidiyorsun canım?
Tamam ben de oynayacağım. Sen
Bir aldım da
Ne parası?
oynuyorsan
arkadaşıma götüreceğim
Ya bugün var ya çok şıksın yalnız.
Tuvaletim geldi, küçük tuvalete Oraya gitmeyeceğim, esnaf
Yukarı çıksana canım.
araç kaçırıyor.
tuvalete gidiyor.
Niye?
Öyle.
Amanın.
Esnaf tuvalete gidiyor.
Amcalık kolay değil, değil mi?
Esnaf olduğunu belli etmek için yani değil mi? Esnaf olduğunu belli etmek için.
Demek oynuyor mu bu akşama?
Şahin abi çok film adamsın şerefsizim.
Emre hayırlı işler.
Şahin abi.
Efendim.
Beşiktaş Fener'i yener.
Aldım paramı üstüne.
En büyük Fener de iyi takım ama ya.
Beşiktaş. En büyük Beşiktaş.
Fener de iyi takım ama ya.
Yalnız Cimbom Fener'i yeniyor.
Başım ağrıyor, midem bulanıyor çocuklar.
Geçenki maçta ne oldu amına koyayım?
Beni çok uğraştırmayın, başım ağrıyor, midem bulanıyor.
Cimbom Fener'i yeniyor. Cimbom
Seyrettin mi maçı?
Başım ağrıyor, midem bulanıyor.
Fener'i yeniyor. Niye? Ne oldu yine?
Yeğenlerimiz en kral şekilde adam oldular. Biz bu olamadık. Emre ile ikimiz değil mi Emre?
Aa, sen de geldin tekrar.
Emre de olamadı değil mi?
Abi beni de attı herif.
Eyvallah.
Zaten bu da konukçu. Belediye çalışıyor logarda.
En büyük Fener, pardon en büyük Beşiktaş.
Belediye logar işlerinde çalışıyor.
Beni mi çekiyorsun?
Aha ana.
Ben çekiyor seni çekiyor.
Aha.
Beni mi çekiyorsun?
Çekiyor seni çekiyor. Reklam olur yeter.
Reklam oldunuz. <laughs>
Yürü ben de kim tutar seni bu saatten sonra.
Şahin abi meşhur oldun.
Şahin abi YouTube edesin abi, YouTube edesin.
Az böyle.
Tamam, olay budur. Çektim.
Abi akşam Show TV'de. Unutma 9'da. Haydi bakalım.
Şahin abi.
Merhaba telefon eder.
Muammer abi nasılsın, iyi misin? İyi Muammer abi.
Muammer mi?
Ana.
Muammer abi dedi ya.
Bu derslerde takıntı kaldık işte, başka takıntımız kalmadı.
Muammer mi? Nurettin abi Muammer mi herifin ismi?
Şahin abi.
Emre!
Evet.
Bu hesapla kompozisyondan başka takıntımız olacak mıydı üniversitede söyle?
Olacak.
Ne takıntı olacaktı üniversitede?
Cebir.
O da hesap değil mi?
Yo o hesap değil, o ayrı başka bir şey o.
Logaritma biliyor musun sen logaritmayı?
Ne o?
Çarpım tablosu.
Kosinüs, tanjant, kotanjant, kosinüs, sinüs, kotanjant, tanjant, sinüs, kosinüs,
Yürü be abi be, kim tutar seni bu saatten sonra be?
Şahin abi, üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır?
kosinüs, sinüs.
Ana!
<laughs> Peki dörtgende kaç köşe vardır?
Ana! Haydi bakalım. Dört köşe.
Dörtgende kaç köşe vardır?
Dört köşe vardı.
Yürü be Şahin abi sen.
Şahin abi yuvarlak yuvarlak mıdır, köşeli midir?
Bilemem.
Yuvarlaktır abi.
Kitledin lan.
Ben tuvalete gidiyorum.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Şahin abi hayırlı akşamlar.
Allah öğretmenime uzun ömürler versin.
Oh be.
En güzel günleri
Vallahi
Evet şimdi sıçtı
versin.
şuram şişti.
ağzına. Şimdi sıçtı ağzına.
Allah
Kaseti taktı.
<laughs> Şimdi sıçtı ağzına işte.
Emre, Allah dünyanın en güzel günlerini versin öğretmenime.
<laughs>
Versin anasını satayım.
Allah
Şimdi ağzına sıçtı yalnız senin çok kötü.
korkusuz ölümler.
Şahin abi nereye gidiyorsun abi?
Şahin abi ölürken sen geleceksin aklıma.
Allah korkusuz ölümler versin.
Korkusuzca ölümsel versin diyor, kilitliyor beni vallahi böyle diyor. Ölürken Şahin abi gelecek aklıma.
İyi, Allah versin.
Allah versin.
Allah versin abi.
<laughs>
Allah saç versin Şahin abi.
Abi.
Şahin abi aç torbayı.
Altına yapacak, tutma dur.